Merhaba, ben Maya'dan Özge. Bugün seninle yapacağımız aktivite için hazır mısın? Mevsimlerin isimlerini biliyor musun? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Peki bu mevsimlerde bir ağaç olsan nasıl olurdun? Evet, ben bir ağaç olsaydım ilkbaharda yeniden uyanıp yeşermeye başlardım. Yaz mevsimi geldiğinde ise çiçek açar, meyveler verirdim. Sonbaharda yağmur yağar, yapraklarım dökülür. Peki ya kışın kar yağdığında? Bir ağaç olsam herhalde çok üşürdüm. İşte bunlar her yıl yaşadığımız mevsimler. Mevsimler değişirken doğada da bir sürü değişiklik meydana gelir. Mevsimler değişirken ağaçların değişimine hiç baktın mı? Bazı ağaçlar havalar soğuyunca yapraklarını döker ve havalar ısınmaya başlayınca tekrar yeşillenir. Hatta çiçekler, meyveler açar. Dinlenmeyi çok seven kuşlar bu ağaçlarda şarkılar söyler. Şimdi sen de kendi ağacını yapmak ister misin? Bunun için gereken malzemeler kağıt, boya malzemeleri ve sınırsız hayal gücü. Hadi başlayalım. Öncelikle boş bir kağıda hayal ettiğimiz ağacı çiziyoruz. Ağacı çizmek için elimizi kağıdın üzerine koyuyoruz. Kağıdın üzerindeki elimizin etrafını boya ya da kalemle çiziyoruz. Evet, ağacın gövdesi ortaya çıktı bile. Şimdi bir ağaç hayal et. Bu ağacın kökleri, gövdesi, dalları nasıl olsun? Ağacın hangi renk olsun? Benim ağacım kahverengi ve ağacımın yaprakları renkli noktalar şeklinde. Şimdi sıra geldi ağacın yapraklarını, çiçeklerini, meyvelerini yapmaya. Unutma, resim yapmada doğru yanlış yok. Ağacında olmasını istediğin şeyleri, yetişmesini istediğin yiyecekleri, yaşamasını istediğin canlıları çizebilirsin. Hatta ağacının nelere ihtiyacı olduğunu düşünüp onları bile ekleyebilirsin. Evet, benim ağacım hazır. Şimdi ağacıma isim verme zamanı. Benim ağacımın ismi Maya. Senin ağacının ismi ne olsun? Hadi sen de ağacına isim ver ve renklendirmeyi unutma. Bana ağacını göndermek istersen fotoğrafını çek ve Maya ile paylaş. Şimdilik hoşça kal.